Merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, haftanın son işlem gününde yine birlikteyiz. Ee, yine konuşacak çok konu var, yapılan açıklamalar var. Hem içeride hem dışarıda gelişmeler var. Dışarıda bizi etkileyecek gelişmeler de var. Hepsini konuşacağız. Bayram Bey de karşımızda. Başlayalım. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Ebru Hanım, hoş bulduk.
Evet, dediğim gibi bugün gerçekten gündem yine çok yoğun ama e, böyle yine istatistikler ve rakamlar paylaşıldı. Ödenmeyen çek oranında çok ciddi artışlar var. E, diğer taraftan tüketici kredileri hem bireyselde hem e, işletmelerde çok ciddi geri dönüşler var.
Evet,
Ödenemeyen krediler var. E, sizin önünüzde de rakamlar vardır eminim. Biz de onlarla anlatırsınız da biz e, her şey bu kadar kötüye giderken biz nasıl çıkacağız bu işin içinden? Ya da çıkabilecek miyiz? Böyle başlayalım.
Çıkılır bu niyetle ilgili Ebru Hanım, çıkılmaz diye bir şey yok. Mutlaka çıkılır. Tamam mı? Önce durumu resmi özetlemek lazım. Şu an içeride kredi kullanamayan sanayici iş adamları tamamen dış krediye, döviz kredisine yönelmiş durumda. Son bir senede döviz kredileri yüzde otuz artmış, yüz yirmi beş milyar dolardan yüz altmış beş milyar dolara çıkmış. Çok büyük bir risk. Dış şoklara inanılmaz açığız. Dışarıda millet nezle olursa biz yatarak hasta oluruz. O hale gelmiş e, dövizdeki durum. E, Merkez Bankası'nın pozisyonu artıyor da artık artmıyor. Stabil kalmış. Günde iki yüz üç yüz milyon dolarlık bir alım yönünde e, eğilimleri var. E, ama dış şoklara tamamen ve inanılmaz açık durumdayız. Bu çok sıkıntı Türkiye açısından. Yani bu Türkiye'nin dış politikası açısından da sıkıntı. Anlatabiliyor muyum? Yani Trump'ın geldiği dönemdeki sözleri unutmamak lazım. Daha öncekilerde Türkiye istediği gibi oynarım vesaire gibi abuk subuk lafları vardı. Diğer taraftan içeride e, ekonomi anlamında bir taraftan dış kredi kullanırken diğer taraftan içeride paralar krediler ödenemiyor. Karşılıksız çek oranı ödenemeyen, karşı çıkmayan çek oranı geçen seneye göre yüzde iki yüz yirmi bir artmış. Çok büyük bir rakam. Şimdi işte ekonomi politikanın sonuçları bunlar. İşte yanlış ekonomi politikanın sonuçları bunlar. Yüzde iki yüz yirmi bir artmış. Çok büyük bir rakam. Ondan sonra bakıyorsun aynı artış e, kredilerde var. E, bir milyon kişi geçti şu an. E, tüketici kredileri ve kredi kartlarını ödenemeyenler. Özellikle bireysel krediler ödenemiyor. İhtiyaç kredileri ödenemiyor. Orada çok ciddi artışlar var. Yani vatandaşın aldığı parayla geçinmesi mümkün değil. Artık tüketici enflasyonunun olmadığı görülüyor. Enflasyon hala yükseliyor. Yüksek seyir devam ediyor.
Geçmiş aylara göre biraz gevşemiş olsa da, baz etkisinden kurtularak biraz gevşemiş olsa da e, şimdi durum biraz daha farklı. Yani insanlar artık geçinemiyor. Kimse tüketici enflasyondan bahsedemez artık. Çok net çünkü yani durum ortada. Dolayısıyla sıkıntı çok büyük. Önümüzdeki dönemde bu daralmanın daha da artacağını tahmin ediyoruz. Şirketlerde de şu an krediler açılmayacak gibi görünüyor. İçeride dış kredi bulan, dış kredi bulacak bulamayan işi zor. Ee, göreceğiz nasıl insanlar nasıl yüz, yüzdürecekler şirketler ama bize de gelen bilgiler birçok firmanın özellikle büyük sanayi gruplarının tatil ettiği işlerini ocağın on beşine kadar tatil ettiği, ettiği eden fabrikaların kullanıcıları özellikle Trakya'da, e, Çerkezköy, Çorlu civarındaki fabrikalarda bazılarının hatta yabancı firmaların bile e, işlerini tatil ettiği, işçilerin tatile çıkardığı e, bilgileri geliyor. Bunlar sıkıntı. Döviz ne kadar tutulur Türkiye'de? Şimdi Merkez Bankası'nın baktığınız zaman rakamsal olarak bilanço döviz pozisyonu çok iyi görünüyor. Ama o pozisyon işte, işte o pozisyon gerçek pozisyon mu?
Rezervler.
Değil. Neden değil? İhracatla gelen veya kalıcı yabancı sermayeyle gelen pozisyondan oluşmuyor.
Hı.
Bu Merkez Bankası açısından ciddi anlamda sıkıntı. Bunu tutabilmek için işte altın ithalatına sıkıntı, kısıtlamalar geliyor, başka ithalatlara kısıtlamalar geliyor. Bu ekonomiyi küçültüyor. Ekonomi küçüldükçe sıkıntı daha da büyüyor. Çekler vesaire ödenemiyor.
Evet.
Çok ciddi bir kısır döngü içerisine girildi. Nereye kadar gidecek bu hep beraber göreceğiz.
Evet.
Ama küçülme ekonomide devam edecek, işsizlik artacak, ödenemeyen krediler artacak, bankaların bilançoları bu anlamda bozulabilir.
Evet. Peki hem dolar hem de e, altın dediniz. İşte geçtiğimiz hafta bu sahte dolar olduğu iddia edilen paralarla ilgili e, çok konuştuk. Herkes çok konuştu. E, gerçi para sayma makineleri güncellenmiş de olsa hala şüpheler devam ettiği için döviz büroları elli dolarla yüz doları, yani eski e, yüz dolarlık banknotları bazıları kabul etmiyor şeklinde de haberler geliyor.
Evet.
E, döviz talebi olanlara e, yeni yüz dolar ve yirmi dolarlık banknotları tercih ediyorlarmış. Ayrıca döviz yatırımcısı da bu yaşananlardan sonra altına yöneldi deniliyor. Gerçekten öyle bir altına yöneldi.
Şimdi bu, bu doğru Ebru Hanım.
Gerçi altın derken bir taraftan e, Bitcoin'e de çok ciddi e, yöneliş vardır diye düşünüyorum. yüz bin doları aştı. iki bin yirmi beş için iki yüz bin dolarlar falan konuşulmaya başlandı.
Şimdi Ebru Hanım o, o bir algoritmaya o kadar para yatırmak ne kadar mantıklı da değildir bilemem. Orada bir şey var. Ee, oradan başlayalım. Bitcoin'den veya kripto paralardan <laughs> başlamak lazım güne. Şimdi orada baktığımız zaman bir anda hem Putin hem Trump Bitcoin'ci oldu. Açıklamalara bakarsanız niye ne oldu?
Evet.
Neden? Neden Bitcoin'ci oldular?
Bilmiyoruz. Şimdi burada Trump'ın en büyük kaygısı ne? Amerikan dolarının dünyanın rezerv parası olması, olası e, oranı giderek düşüyor olması, o kuvvetini kaybediyor olması. Çünkü Amerika için olmazsa olmaz bir olay Amerikan dolarının dünyanın yegane parası olması. Ama bu son yirmi, yirmi sene yakında yirmi yirmi beş puan civarında düştü bu oran. seksen beşlerden seksen yedilerden şu an e, elli beş altmış arasında gerilediği şeklinde e, veriler geliyor. E, yine Dünya Ticaret Örgütü'nün yaptığı araştırmalarda önceki geçen hafta yayınlandı. Onu grafik olarak olmasa pazartesi günü yayınlarız. E, iki bin otuz yılında Çin'in dünya üretiminin yüzde kırk beşini yapacağını öngörülüyor. Çok büyük bir rakam bu. yüzde kırk beş bir ülkenin. yüz doksan bir ülke var dünyada. E, bunun toplam tüketilen malın yüzde kırk beşin Çin'de üretildiğini düşünün. Müthiş bir rakam. E, Amerika'nın yüzde yirmi beşten yüzde on bire ineceği öngörülüyor. Almanya ve Japonya'nın çok ciddi anlamda pazar kaybedeceği öngörülüyor. Üretimde pazar kaybedeceği öngörülüyor. Bütün bunlar bu ülkelerin doların, euronun, Japon yeninin ve diğer para birimlerinin yuan, altın ve kripto paralar karşısında değer kaybedeceğini gösteriyor. Geleceğe yönelik olarak. Altın yükselir, en güvenli limandır. Bunun rakibi Bitcoin. Bitcoin işini kim destekliyor? İşte Amerika, Putin. Bir anda Putin nasıl destekler harcadı <laughs> bilmiyorum. Orada ne var aralarında ne geçti bilmiyorum. Trump niye şey yaptı? Çünkü Bitcoin gelirse Amerikan doları yine değer kaybetmeye devam edecek. Pazar kaybetmeye devam edecek. Yani dünyadaki kullanım oranı düşecek. Amerika ise en büyük ihracı dolar kredileri.
Evet.
Yani dolayısıyla orada bir sıkıntı var. Bir algoritma bu kadar para yatırım Murat para tabii incelenmesi lazım, bakılması lazım. Ee, eğer Amerika güveniyorsa başka bir şey vardır arkasında. Bu para algoritmayı yöneten kimdir, nedir, sahibi kimdir? Bir, sonuçta bir, her bir sahibi var.
Evet.
Hiçbir şey sahipsiz değil doğada bir şey sahibi var. Bunun sahibi kim? Bu belli bir algoritma olarak görülüyor. Bunu hep beraber göreceğiz önümüzdeki dönemde neler olur, neler biter. Ama görünen o ki e, para birimlerine güven gittikçe azaldıkça e, altın, gümüş, yani değerli metaller dediğimiz altın, gümüş vesaire ve Bitcoin ve kripto paraların yükseleceğini öngörmek mümkün. Zaman zaman faiz düşüşlerden dolayı endüstrilerde de iyi gelişmeler olur. Sanayi şirketlerinde olacaktır. İşte Amerika'da S and P beş yüz endeksi, Dow Jones endeksi yükseliyor bu nedenden dolayı, gevşemeden dolayı. E, Türkiye'de eğer faiz indirim olursa Türkiye'de de hisse senedinde bir yükselme olur. Bütün bunlara rağmen bir yükselme olur. Ama gelecekte
Bu bu açığa satış da etkiledi galiba değil mi birazcık? Yani S G K'nın kalktığı
e, tabii tabii. Açık satış. Bugün serbest bıraktılar galiba değil mi? BIST elli serbest bıraktılar açığa satışları.
Evet. Evet.
E, dolayısıyla e, açığa satış da şimdi olumlu etkileyecektir. Buradaki asıl olan Ebru Hanım, iki türlü kıyaslamak lazım. Bir şirketler ekonomi nereye gidiyor, şirketler nereye gidiyor ona bakmak lazım.
Hı hı.
Bir taraftan da alternatif yatırım araçları bunların karşısında nasıl e, nereye doğru gidiyor ona bakmak lazım.
Yani ona göre buna karar vermek lazım. Nerede ne yapılacağını ona göre karar vermek. Ne kadar risk alacağını ona göre karar vermek lazım. Ama burada riski en az ama getiri garantisi olan görülen faizden sonra altın ve gümüş. Çünkü faizle ne kadar gideceği belli değil, nereye kadar gideceği belli değil. E, para birimlerine bile dediğiniz gibi bu sahte paralara eklenince güven iyice sarsıldı. O sahte paraya giden ya da Amerikan doları, euro vesaire gidenler şimdi döndü altına gitti. Büyük bir kısmı altına gitti. Kurumsallar hariç yani bireysel vatandaş altına gitti. Bunu nerede görüyorsunuz? Mevduatın, döviz mevduatın azalmasına da görüyorsunuz.
Evet.
Altına doğru gitti. Ama buradaki asıl olan neydi? Bunların ekonomiye kazandırılması, işte kazandırılamıyor. Niye? Çünkü o vatandaş güvenmiyor, güvenmiyor.
Yastık altı.
Şimdi asıl sıkıntı o. Senin ekonomiyi yani düzelteceğine inanırsa o zaman borsa şahlanır gider. Niye? Çünkü hisse senetlerine doğru kaymaya başlar. Ama şimdi görüyorsun ki ödenmeyen ticari e, senetlerin, çeklerin yüzde iki yüz yirmi bir arttığı bir ortamda e, kim borsaya gider ki? Şimdi oradaki şirketlerin ya çeki senedi var ya da onların iş verdiği veya iş aldığı firmadan çeki senedi var. Şimdi bunlar ciddi <laughs> sıkıntılar yani. Anlatabiliyor muyum?
Evet, peki haftayı yine e, keyifli bitiremeyeceğiz anlaşıldı. Tabii bu arada e, motorlu taşıtlar vergisi iki bin yirmi beş yılı zam oranı da belli oldu. yüzde kırk üç nokta doksan üç. E, tabii Cumhurbaşkanı
Yeniden, yeniden değerleme oranı. Şimdi bakın işte devlet kalkıp enflasyon yüzde yirmi bir olacak deyip yeniden değerleme oranı kırk üç, kendi ürettiği mal ve hizmete yüzde kırk üç virgül doksan üç zam yapıyorsa bu enflasyon tutmaz Ebru Hanım.
Evet.
Tutmaz, kusura bak. O zaman sen de şeyine belli o zaman yüzde yirmi bir yap. Çünkü senin yaptığın mal ve hizmet satışı, devletin yaptığı mal ve hizmet satışı ana maliyet kalemlerinden biri zaten. Yani sen şimdi bunu yaparsan, sırf motorlu taşıtlar vergisi için konuşmuyorum. Diğer hepsine bütün şeylerde yüzde kırk üç virgül doksan üç yapıyor. Zam yapıyor. E peki bu maliyeti firmalar almayacak mı? Herkes almayacak. Herkes ona göre zam yapacak. Şimdi adam yüzde kırk üç nokta doksan üçün olan bir malın fiyatını şimdi neyle karşı? Eskiden on ekmekle karşılıyordu. Şimdi kırk üç nokta on dört ekmekle karşılayacak. O zaman fiyatını yine on ekmekle karşılamak için dört ekmek fiyatı kadar artıracak. Bu kadar basit. Sen bunu arttır diyorsun. Artıracak adam. Şimdi noter hizmetlerini artıracak, bir sürü vergilerini artacak, bir sürü şey artacak şimdi. Akaryakıta yüzde sekiz sekiz buçuk oranında zam gelecek. Ö T V K D V'den dolayı, onlardaki yeniden, yeniden değerleme oranından dolayı. Yani artacak da artacak.
Cumhurbaşkanı indirim yetkisini kullanır mı denildi ama oradan da bir şey çıkmadı. Çıkmayacak gibi gözüküyor.
Çıkmadı çünkü açık çok büyük. Ebru Hanım bakın yüz yetmiş yüz seksen milyonluk ülkenin bütçesi üç yüz elli dokuz milyar dolarken üç yüz seksen dokuz milyar dolarken seksen altı doksan milyonluk ülkenin dört yüz kırk milyar dolar olursa kusura bakma burada ekonomi büyümez. Daralırsın yani.
Daralırsın, yapacak bir şey yok. Ve bu kötü tarafı için. İki türlü daralıyorsun. Bir kişi başı harcaman çok artıyor. Savurganlığın orta ortaya da çıkıyor. İki, üretime gidecek, büyümeye gidecek. Kaynağı sen devlet olarak kendin alıyorsun ve harcıyorsun. Bu olacak şey değil ki. O zaman ekonomi büyümesin.
Peki. Daha fazla <laughs> sizi sinirlendirmeden bugünü böyle
Estağfurullah yani. Ya göz göre göre oluyor bunlar. Ebru abi ne diyelim şimdi ya? Ya bunları olacağını iki senedir anlatıyoruz.
Peki o zaman bugün de böyle noktalıyoruz. Herkese çok e, güzel, keyifli geçirecekleri bir hafta sonu diliyorum.
Umarım.
Hafta başında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
İnşallah. Hoşça kalın.